Belki içi daha iyi haldedir.
Korktuğum da buydu işte.
Her evi yıkılan bırakıp kaçıyor mu?
Sağlam bir tek şey kalmamış burada. Doğru dürüst kapımız bile yok.
Önce kendimize yatacak bir yer yapalım. Bak bakalım sağlam döşek var mı?
Döşek bulsak ne olacak? Ne yiyip ne içeceğiz? Paramız var mı abla?
Yok. Söylenmeyi bırakır mısın artık? İşe koyul hadi.
Burası bir daha ayağa kalkmaz.
Geri dönmek istiyorsan hemen git, hiç durma. Yok, kalacaksan bir daha dönelim lafı etme. Asla, tamam mı?
Kokusu çok güzel. Görünce dayanamadım, getirdim.
Ağaçtan mı kopardın sen koskoca yüzbaşı?
Niye? Sen demiyor muydun asker insan değil mi diye?
Sende bir haller var, ne bu neşe?
Yok bir şey.
Yok bir şey.
Yani bir nedeni yok. Öylesine. Hava güzel. Etrafta bahar dalları açmış.
Bir askerin bu kadar mutlu olabilmesi için iki neden olabilir.
İki mi?
Birincisi, cephede savaş kazanması.
İkincisi?
Gönül cephesinde zafer kazanması.
Senden korkulur.
Nazlı.
Nazlı.
Umut var mı?
Halimden belli değil mi?
Kuruntu yapmıyorsun.
Kuruntu falan değil. Artık gözler konuşmuyor Nevzat.
Vay, dile geldiniz ha?
Eh sayılır. İnsan daha fazla şakımak istiyor. Ama nedendir bilinmez. İçimde biri var da beni tutuyor sanki. Sus diyor, konuşma diyor.
Bilmez miyim Cemal? Bilmez miyim?
Uyuyamadın mı?
Yo, uyudum. Görmüyor musun uyumadığımı?
Abla laf da mı söylemeyeceğiz sana? Sürekli paylayacak mısın beni?
Geç geç. Sen kapıyı tetkik et. Sürgülü mü bak. Sen de pencerelere. Sen de.
Kilitli. Kapalı. Kilitlemişler.
Bu saatte bir genç kızın kapısı çalınmaz.
Hı?
Rahatsız olur değil mi? Kırın kapıyı.
Tüfek.
İkiniz şuraya geçin. Sen de şu tarafa. Boş verin kapkaca. Kız nerede?
Aşağıda kimse yok.
Buradaki odalara da baktık.
Tüh ulan, kız var diye heveslendik. Evde yok mu şimdi? Köşe bucak arayın. Satmaya gelir ne varsa toplayın. Taşıyabildiğinizi koyun.
İyi bak etrafa.
Gümüş. İyi para eder.
Diğerlerinin yanına koy.
Dişe dokunur bir şey yok. Topladık toplayacağımızı.
İyi. Gidelim artık.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Var. Şu çalgıyı al.
Para eder mi bu? Hadi çıkalım. Niye aldın o resmi?
Sen işine bak! Hadi yürüyün gidelim.
Demlik delinmemiş. Bu kaplar da sağlam. Komşu sağ olsun. Yumurtayla zeytin verdi. Ekmek de. Bunlar yeter bize.
Sevinmeye de çok heveslisin. Bu bayat.
Değil bak, bu tarafı daha yumuşak.
Bu zeytinler kurumuş.
Burun kıvırmaya hakkın yok. Bulduklarıma şükret. Ye hadi. Ye dedim.
Tamam.
Artık taburcu edin beni. İyileştim diyorum, anlamıyor musunuz?
Çok erken. Çıkmanıza müsaade edemem.
Seni de mi askerlikten attılar? Ne bu kılık?
Vazife icabı.
Ne biçim bir vazifeymiş bu?
Cemal Yüzbaşı eşkıyanın inini bulmamı emretti.
Gören de Fizan'a sürgüne gidiyor sanır. Ne bu surat? Keşke bana böyle bir vazife verseler.
Keşke. Keşke hala başımızda olup eşkıyayı nasıl yakalayacağımızı söyleseydiniz.
Ama değilim.
Nasıl becereceğim bu işi bilemedim. Zaten Zeynep'le Ayşe de gitmiş.
Nereye?
Evlerine.
Vardır bir sebebi.
Herhalde öyledir.
Katır.
Katır?
İki katırla bu işi bitirirsin. Eşkıyayı yakalamak istemiyor musun oğlum? İki katır bulman kafi.
Kıpırdama. Ayağa kalk. Kalk! Kaldır ellerini.
Kimsin? Ne istiyorsun?
İndir ellerini. İndir! Sol elini kaldır.
Sol el dedim asker. Hala sağını solunu öğrenememişsin.
Teğmenim.
Çok mu korktun?
Yo. Taburcu mu oldunuz?
Kendi kendimi taburcu ettim.
Yapmasaydınız teğmenim.
Sakın bir şey söyleme Yunus.
Niye buradasınız? Yoksa beni tetkik etmeye mi geldiniz?
Ne tetkiği? Ben de geliyorum.
Olmaz, daha yaralarınız iyileşmedi.
Yunus, beni vuranların peşindesin. Öfkem geçmiş değil. Sen onların izini sürerken yatağımda mı kalacaktım? Bak, kararım kesin. Boşuna nefesini tüketme.
İyice arayın, her tarafını arayın onun.
Konuş. Kim tuttu lan sizi? Beni öldürmenizi kim istedi? Konuş ulan, elimde kalacaksın yoksa!
Yakaladık işte. Merkeze tahkik ederiz.
Söyle! Neydi lan benimle derdiniz?
Teğmenim, bırakın adamı. Yaranıza bakayım. Kanamayı durduralım.
İyiyim ben. İyiyim.
Abla. Beni düşün bari. Sen güçlüsün, her şeye dayanabilirsin ama ben katlanamıyorum. Nazlı abladan ayrı, sefalet içinde. Anlasana, senin kadar güçlü değilim.
Benim güçlü olduğumu nereden çıkardın? Ben de senin gibi biri değil miyim? Ne farkımız var?
Ama sen farklısın. Başkasın.
Bakma dik durduğuma. Benim korkmadığımı mı sanıyorsun? Kendimi zayıf hissetmediğimi mi düşünüyorsun? Benden güçlü birini bulsam ona sığınmaz mıyım? Eğer o çiftliğe dönersek Zeynep, ablan hiç görmediğin kadar zayıf olacak. Hiç görmediğin kadar mutsuz olacak. Üzülmemi istemiyorsan üstüme gelme. Tamam mı? Gelme.
Teğmenim, hemen pansuman için sağlık ocağına gidin. Bu konuda itiraz istemiyorum.
Direnecek halde değilim Yunus.
Bir ricam olacaktı teğmenim.
Ricamı?
Zevzeklik ettim. Askerlere eşkıyayı kandırmak için tezgahı benim kurduğumu söyledim. Kimseye söylemezseniz.
Neyi söyleyeceğim? Bu tezgahı sen anlatmadın mı bana?
Asker, sen teğmenle git. Sağlık ocağına götüreceksin.
Emredersin kumandanım. Gel.
Biz devam ediyoruz.
Yürü.
Yürü. Yürü.
Niye toplanmış bunlar?
Her şeyi de bilme be hoca.
Geç.
Amma meraklısın ya.
Yürü.
Aferin oğlum, iyi baskın vermişsiniz. Ellerinize sağlık.
Sağ ol Hikmet Hoca.
Sen de sağ ol.
Topunuzun kökünü kazımak lazım sizin.
Nevzat'ı vuran eşkıyayı yakalamışlar.
Eşkıya mı?
Aha.
Nevzat'ı vuran mı?
İyi olmuş. Daha heveslenene ders olsun.
Muhtar, biraz önce kıpırdamıyordun. Askeri görünce heyecana geldin.
Ölmek istemiyorum. Sokmayın beni oraya. Onu baştan düşünecektin. Geç. Çürüyüp ölürüm orada, yapmayın, yalvarırım yapmayın. Boşuna debelenme, bir dur. Tahkikatta yüzbaşıya her şeyi anlatırsan... Anlatırsam? Az ceza alabilirsin. Kurtulur muyum? Hepsini anlatırsam kurtulur muyum? O kadarını bilemem. Ama hayrı olacağı kesin. Kandırmıyorsun değil mi beni? Ne kandıracağım seni? Sen elebaşlarını yakalat, elimizden bir şey geliyorsa yaparız. Alın içeri. Al. Boşalt, boşalt, dağılın. Dağılın.
Cemal.
Efendim?
Nazlı ile aramızı bozan mesele Cemal.
Yani Nazlı abla da mı? İnsanlık hali değil midir? Neden bu kadar büyütüyorsun?
Doğru, insanlık hali. Ama söylenen sözler var. Söylenen yalanlar var. Bunu kaldıramıyorum. Cemal olduğu müddetçe ben o çiftliğe gidemem. O kasabaya gidemem.
Ne kadar sürecek bu abla? Ne zaman döneceğiz çiftliğe?
Bilmem. Belki de hiç. Belki de bir daha asla o çiftliğe gitmeyeceğiz.
Söz dinleseydim bu pansuman yapılmazdı.
Giyinebilirsiniz.
Teşekkürler.
Ciddiye al. Bak yaran yeniden açıldı.
Sen yarayı bırak da asıl konuyu söyle. Nazlı'yla neler oluyor?
İyi. Yani çok çok iyi.
Daha ne o zaman? İkiniz de razısınız. Engeliniz yok, karşı çıkanınız yok.
Yani?
Yanisi şu. Ne bekliyorsun Cemal? Bassana nikahı.
Nikah mı? Saçmalama.
Ne yapacaksın? Kızı hep böyle uzaktan mı seveceksin? Yani bu işin son mertebesi ne Cemal?
Son mertebe mi?
Evlilik değil mi?
Yangından mal mı kaçırıyoruz? Her şeyin bir sırası yok mu? Bir üslubu yok mu?
Bana bak. Öyle üslup makam derken Nazlı'nın düğününe misafir olarak gitme de.